Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapı kapışması yapacağız.
Evet.
Burada tema seçicimiz var ve yanında Arda.
Evet. Neyse. Şöyle. Basıyorum.
Bas.
Ding. Bakalım ne geldi.
Bakalım ne geldi? Oo, gökdelen geldi.
Gökdelen. Bak.
Temalarımızı da gösterelim.
Bakın seyircileri de göster.
Bu elindeki gökdelen.
Bakın. Bakın gökdelen.
Gökdelen.
Bak.
Ee, sonra
Geri koy. Heh. Yok ya da ya geri koymuyorum. Geri yok.
geri koymayayım, boşver.
Dur.
Süper kahraman evi falan vardı.
Arkadaş.
Kule falan vardı. Gökdelen çıktı.
Evet. Tamam, ben geçtim.
Şu yağmuru dindirsene diyecektim.
Ben ben zaten yaptım.
Tamam.
Tamam. Neydi gökdelen değil mi?
Evet.
Tamam. Başlayalım.
Tamamdır. Şimdi tamam. Tamam.
Şöyle.
Tamam. Şimdi ben hangi bloğu alsam? Şu bloklardan seçeyim. Gökdelene ne uyar şimdi? Kuvars güzel ya. Ben kuvars aldım. Ah. Koyamıyorum. Yüksek olacak gökdelen olduğu için. Ben bunları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle gökdelenimizin yarısını bitirdim. Şimdi biz yukarı nasıl çıkacağımızı konuşuyorduk. Merdiven çok yavaş.
Evet.
Arda ile beraber konuşurken ben dedim ki asansör yapalım. Sonra ikimiz de böyle asansör yapmaya karar verdik. Ama nasıl yaptığımızdan hiçbir şey fikrimiz yok. Öyle. Kapı ne yapsak acaba? Kapı olarak ne seçsem acaba? Kapıyı buraya yapacağım. Kapı bakalım. Demir kapıyı ya. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı.
Ha evet, bir de abone olmayı.
Basınç plakası da. Tamam. Aa, yanlışlıkla gökdeleni bıraktım. Hani zaman gökdelen yapar şeyi. Ee, tamam. Kapı da tamam. Şimdi üst. Üstü yapalım.
Arkadaşlar açıklamadan benim kanalıma da ulaşabilirsiniz.
Evet. Açıklamada Ardanın kanalı olacak. Ona da abone olmayı unutmayın. Bir de onun videolarını da beğenin. Zemini demir blok yapıyorum. Beyaz uyumlu olsun diye. Şöyle demir bloklarla kapatalım. Hayır, oraya koydum. Tamam. Bu bizi yukarı çıkartıyor. Bu aşağı indiriyor. Hayır. Oo. Buraya alt kat yazalım. Böyle alt kata indirdiği için.
Ben yağmur hemen durduruyorum. Durdum.
Ha, bu arada cidden <laughs> yağmuru durdurman çok iyi oldu.
Durun biraz.
Şimdi cam. Hmm. Mavi cam alacağım. Allah. Yok, mavi cam uyumlu değil mi? Tamam, uyumlu.
Arkadaşlar ben şu çatısını yapıp geliyorum. Arkadaşlar burada da şey masamız var. Bir tane. Şuraya bilgisayar yapmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Bilgisayara bir tane şey yapabilirsin.
Aa, yaptım.
Bir tane siyah.
Yaptım yaptım.
Heh.
Oldu. Benzedi. Tamam şimdi koltuk. Neydi? Merdiven miydi?
Koltuğu evet merdivenden yapabilirsin.
Evet, merdivenden yapacağım.
En çok çünkü merdiven
Pürüzsüz kuvars merdiven. Kuvars merdivenden yapayım. Hayır, oraya değil. Oluyor mu bilmiyorum ama. Oldu. Tamam. Şimdi aşağıya iniyorum. Üf, atlayayım direkt böyle. Buraya da şöyle
Ya yanlış yaptım.
ee, lan A Q yazdım yanlışlıkla.
Ne yazdın?
A ve Q.
Abi.
<laughs> Sonra benimki bitti. Şimdi Arda'nınkinin bitmesini bekliyoruz.
Bekle.
Evet arkadaşlar, Arda'nınki de bitti.
Bitti.
O zaman seninkine ilk geliyorum.
Tamam gel. Gel bakayım gel.
Hoppa.
Arkadaşlar bakın bu benimki. Bir dakika önce bir dış görünüşten başlayalım.
Oo. Teen Titans <laughs> Go Kulesi'ne benzemiş.
Gelin. Hı?
<laughs>
Arkadaşlar bakın burada bir... Neresin?
Buradayım, burada yukarıdayım. Bakıyorum böyle.
Heh. Arkadaşlar bakın burada bir tane A E yazdım.
Aa. Çok güzel olmuş.
İçeriye geçelim mi?
Geçelim.
Tamam. Arkadaşlar burada soluk kapı, ay soluk diyorum ben, çarpı kapımız var. Burada banklarımız var. Oturuyoruz.
Oturuyoruz.
Yukarı asansör, aşağı asansörümüz var. Gel.
Bu yukarı değil mi?
Yukarı. Şimdi burada bilgisayarlarımız ve oturma yerlerimiz var böyle. Ve üst katı çıktığımızda da burada patron odası var böyle.
Hmm.
Patron burada oturuyor, böyle toplantı yapıyor.
Hmm. İyi.
Diyor ki on dakika daha çalışıp eve gidebilirsin gibi şeyler yapıyor.
on dakika daha çalış. <laughs> Tamam, güzelmiş.
Bilgisayarları pek yapamadığım için siyah yün koydum.
Tamam, o zaman benimkinde Allah yanlış geldi.
Hı. Evet, yanlış.
Gir. Buradan atla.
Atladım ben de. Kapıyı kapatayım.
Geldik. Hemen bakalım.
Geliyorum.
Öyle arkadaşlar, ben ilgiliyim o sırada.
İlk önce dış görünüş. Dev gibi <laughs> bir gökdelen.
Benimkinin azıcık beni gösteriyor.
Üstünde de cam alan var.
Tamam.
Burada demir kapımız var. Otomatik açılıyor.
O burada banklar var, güzel.
Burada banklar var.
Üst kat.
Şimdi üst kata çıkalım.
Orada neden yazıyor?
Orada çünkü aha.
Yani o da diğer tarafta. Bu da üstte yazıyor.
Burada da çalışmak pat.
Ay dur. Gelemedim.
Burada da patron çalışıyor. Geldin mi?
Diğerleri nerede çalışıyor?
Ee, işte başka kimse yok.
Neden?
<laughs> Sadece patron var.
<laughs>
Benimki de böyle oldu.
Ne? Ne?
O zaman kimin kazandığına evet izleyiciler siz belirleyin.
İzleyiciler benim. Arkadaşlar hangimizinki daha iyiyse yorumlara
Ee,
bakın, eğer benimki daha iyiyse yorumlara on yazın. Batu'nunki daha iyiyse yorumlara yirmi yazın.
tamam.
Hı.
O zaman görüşürüz.
Nasıl?
Bay bay.